İyi güzel. Günlük burada o zaman. Salakta. Salakta eğitim dakikalarını geçirdiğimize göre <laughs> gülmeye devam edebiliriz. Twitch troll montaj 53 mapustayım.
Kayıtta mıyız? Dur. Ya kanal gitti.
Bu ne?
Kanal gitti.
He bu.
Görüşürüz arkadaşlar. Hayır, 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 hayır.
Dursana hemşerim, manyak mısın? Ne boksun sen ya?
Gel ben almayayım gerçi, gitsin ya su alsın. Zeki Müren. Yani o anlamda değil.
Naçizane arz edeyim, benim de taklit yeteneğim vardır biraz. Şimdiden özür dilerim. Sürçülisan eylersem affola.
Öyle yak gibi dikil orada o evde. Götüne sok o evi.
Mesela
Lan sen bunu nasıl nereye soktun lan?
Tekno King kasa 5999 lira yerine 5999 lira zam yapmadık mesela, bir de böyle düşünün.
Şok oldum.
O niye öyle oldu? Zam gelmeden şu ürünü alın.
Düşünsene vergi dairesi.
O da ayrı bir şey bak, zam yapmadık hani zam da gelebilirdi, anladınız mı? O
Gidiyorsun, kazancını nasıl kazandığını devlete anlatıyorsun. Evet, vergi müfettişi bir giriyor burada, cabbar çüksüz. Adam böyle hayatının şoku.
Başaramadım galiba.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Otur. Aferin. Yat. Aferin. Kesin dur. İşte geliştirilecek. Yani sonraki kademeler. Kesin. Siktir git.
Sayemde ekmek yiyorsun, terbiyesizlik yapma. Bırak abi, küfürle bir yere varamayız abi. <laughs> Sikeceğim belanı ya.
Oh, you touch my tra-la-la, my ding ding dong.
Ali bak o yapılacak edit.
Taşımaz artık edemem artık hiç.
Baba bu da kamerayı buraya koyuyor, bu çocuk da ayar oluyorum amına koyayım var ya.
Yardım yeah.
Yeah.
Durumlar farklı, dağıtıyoruz bak yargı yeah. Üstümüzde yıldızlar,
Üstümüzde, üstümüzde yıldız
ışıkları,
ışıkları. Üstümüzde.
Ama yani yine de gönlümden geçen söyleyeyim mi var ya.
Senin tipini sikeyim bak.
Güzel salladım var ya.
Bana orayı moderatörlerim orayı kesip atsanıza Instagram'da paylaşayım onu.
Abi vuramayacaksın.
Amına koyayım.
Arkanda lan.
Kol kola giriyor.
Nope. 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 Nope.
Ya Semih.
Helal.
Ne yaptın? Aa! Geri bak!
Allah'ım beni kör et, kör! Allah'ım beni kör et, kör!
<laughs> Neler oluyor abi oyunda?
Kameraya ne oldu ya? Dur bir dakika. Hallediyorum. Işıkları kapattık, ışıkları kapattık. <laughs> Dur. Tak tak. Geldi, okey. Sıkıntı yok. Bu ne lan? Alo? Alo? Oğlum kendi sesimi niye duyuyorum buradan? Alo? Allah Allah, kapattım şimdi, mute'ladım. Alo? Buyurun. <laughs> Tanıyamadım. Kendi sesim geliyor. Telefon böyle mi icat edilmiş? Side tonu kapat. Side tonu nereden kapatıyoruz aga? Benim külot da şey biliyorsunuz mu? <laughs> Yok o başka bir şey. Işıklı biliyorsunuz mu o da? Aa harbiden lan. Ananı. Işıkları kapattık. Işıkları kapattık. Tamam şu an oldu, okey. Harbiden böyleymiş, helal lan. Devam. Bir şey geldi.
Kör oldum, göremiyorum seni!
Allah! Çok korktum, inanılmaz korktum. Vallahi vuramadım, çok tatlı durdu, vuramadık ya.
Bir sürü bok da orada var şimdi, izle.
Şu asansörü görüyor musun?
Sana girse.
Var.
Bana dağlar, taşlar bile ağladı.
O neydi şimdi?
Kaç? 360 taş. 360 taş yok, 80 taş. Kaç para biliyor musun sen? Bak reisimiz kısıtlama getiriyor oyunlara falan.
Mapustan çıktım. 24 saatlik bir mapusa girdim. Nezarete attılar. Ben bundan sonra tövbe abi. Soğuk mu peki? Soğuk değil, gayet güzeldi. Ben bundan sonra tövbe abi.
7. sırada wtcn. Son 1000 metreye girdik arkadaşlar. Şu an kızgın dakikaların içerisindeyiz. Sinemalar birinci sırada, sinemalar. Sinemalar mı kazanacak yoksa? Yoksa sinemalar mı kazanacak?
Ne oluyor oğlum bize? Niye böyle oldu? Bayram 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 bayram. Like'ladım. Şöyle hemen bir okuyalım o zaman. Karyo 4. ay. Ha, buraları dur bakalım şuradan şöyle okuyayım. ISO 25 TL göndermiş Rakunum demiş. Kendine mutelisi 3 TL. Kemal artık evlen çocuk yap. Senden bıktık. Biraz da çocuğunu izleyek. <laughs> Şaka şaka banlama lütfen. Necati Mert 3 TL. Merhaba Kemal, 30-40 sene ayırıp rica etsem sana CSGO editi yaptım, izler misin demiş. Tamam bakacağım canım. Bu arada bir şeyi de yapalım ya. Ha bak işte. Neydi lan? Soru işareti ünlem mi ne koyuyorduk buraya?
Mert Ar.